Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Counter Strike oynuyoruz. Böyle bir oyunmuş arkadaşlar. Şöyle silahımı değiştireyim. Sen bak arkadaşlar, yakına gittiğimde normalde öldürüyor, ben ölmüyorum. Hile de açtığım yok.
Samet sen ne yapıyorsun?
Paşacım, Counter Strike oynuyorum ve rekor da kırmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu oyunun bir kereliğini bitireceğim de şu nereden vurdu? Bana birisi biraz önce vurdu.
Bu hesap futbol kanka.
Yani illa da ki böyle gelir senin böyle ananı yapacak. Hadi. Koş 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 koş. Şuradan atlayayım. Abi canına. Allah Allah. Bu da illa da oraya vuracak. Oo, arkadaşlar tam da oldum. Tam da buradayım yani. Yetişmem imkanı yok. Yetişmezsem de NPC. Arkadaşlar aranızdan bu oyunu oynayan varsa lütfen söylesin.
Kanala ve abone olsunlar.
Hatta evet arkadaşlar, oynamayanlar like atsınlar, oynayanlar abone olsunlar. Al artık. Al artık.
Samet bu arada
En güçlü silahla öldürüyoruz Allah aşkına.
oynamayan çok fazla daha fazla sana like gelir.
Paşa aslında oynayan çok fazla kişi var. Arkadaşlar ben böyle ağır çekimleri daha da çok seviyorum. Hayır, ağır çekimi yine mi? Arkadaşlar ben bir de bunu PS kumandasıyla oynarım. O zaman daha da kolay oluyor. Çünkü bazı arkadaşlarımız çünkü öyle söylemişler bana. Bana öyle söylediler bazı arkadaşlarımız. O yüzden. Yani belki görmemiş olabilirsiniz ama tabii böyle bir oyun çekmemi de istemişsinizdir. O yüzden yani şöyle diyorsunuz, abi kaç gündür video çekmiyorsun, çek artık diyordunuz. Hadi ben de böyle bir tane video çektim. Yani aslında video çektiğimde oluyor. O yüzden aha. Arkadaşlar bakın. Şimdi benim en sevdiğim silah bu. O yüzden elime bomba. Allah.
Allah. Lan bunlar öldü. Bu dıtlar öldü.
Her şarkı var tam.
Şunu alabiliyor muyum? Abi alabilsem. Ha. Ha. Al bakalım, merhaba. Baba baba. Şöyle kafasında. Arkadaşlar bu oyunda amaç şu. Kafasından vurmaya çalışmak. Tek amaç bu.
Evet.
Arkadaşlar ben birazcık belki pro.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Eğer
ben ilk başta oynadığımda pro değildim. Şimdi ise proyum. Yani hiç ölmüyor. Pek çok az ölüyordum. Gerçekten çok kötü ölüyordum. Tabii mantığını anlayınca yapıyormuşsunuz arkadaşlar. Mantığı anlayınca.
Samet sen zaten hepsinde prosun.
Yani bazılarında hani mesela bir şey PC'deki Counter Strike'da pek pro değildim ama ondan sonra onda da pro oldum. Tabii.
Lan Samet ben PlayStation Minecraft'ta tam
Arkadaşlar bu arada Paşa'nın Minecraft'ta rekor kırmışlığı var.
evet.
Paşa'nın
O bir günde 6 tane köy buldum.
evet. Paşa bir günde 6 tane köy buldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Samet
Neredeyse 6. Arkadaşlar ondan fazla olanlara da atsın vallahi, çünkü çok merak ediyorum. Beni sanki öldürebileceksin de. Sen beni sanki öldürebileceksin de. Bak sen sanki beni öldürebileceksin. Öldürebileceksin sanki sen beni öldürebileceksin. Hoş.
Samet o sanıyor. Sansın bakalım seni öldüremez.
Beni öldüren net NPC'dir. Arkadaşlar bir de şimdi bunun şeyi var. Bunun yakında şey online'ı da çıkacakmış. O yüzden zombi moda mı girsem acaba ya?
Samet bu arada 10 yıl sonra PS6
Ne? 10 yıl değil paşa.
5
5 yıl da değil. Paşa 2024'te çıkıyor. 2024'te çıkıyor.
2024'te bir kere çıkıyor. Bir tane. Yani 10 yıl sonra dünyanın her yeri.
Oo, çok kötü. Bir şekilde zombi.
Ama yine hasta
Arkadaşlar burada çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü zombiye dönüşebiliriz. Abi.
Bana
Abi. Abi bak çok özür dilerim. Abi. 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 Özür dilerim abi. Abi çok özür dilerim. Abi. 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 Arkadaşlar ben değiştireceğim. <sighs> Şimdi arkadaşlar zombi mod da kolaymış. Ama
Siktir
alt üstü bir zombi beni durduramaz. Alt üstü bir zombi yani. Bak bak.
Yani baba illa
Bak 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 geliyor. Bak nasıl da geliyor. Bak. Uyusun uyusun. Geçmiş olsun. Uyuyan zombi. Ya. Abi öyle dibine giriyorlar senin. Ondan sonra da ölüyorsun. Ay çok öldüm. Bakın arkadaşlar. Sizi yediğinde siz de böyle kaçacaksınız. Arkadaşlar zombi mod kolaymış.
Ben bugün elime
Zombi mod kolay. Kolay zombi mod. Tamam. Arkadaşlar zombi mod kolaymış. O yüzden ben şuna gireceğim. Hadi seç. Tamam hadi. Evet. Öğretim mi değil mi ben onu bilmiyorum. Ha bu öğretim ya. Öğretim bu. Play. Search. Arkadaşlar bakın şurada yazıyor. Şu CS Forces. Adı bu. CS Forces yazsanız bunu bulursunuz. Şöyle de hatta çıktığımda gösterebilirim.
Samet bir saniye içinde kapatmam lazım.
Tamam. Bir. Evet. Şimdi arkadaşlar o birazcık kolaydı. Şimdi geliyoruz. Buradan başka bir oyun bakıyoruz. Arkadaşlar benim yüklediğim oyun buydu. Şimdi geleceğiz. İlla ki de şu şeye bağlanacağız. Oynamayı Ha bu öğretim ya. Öğretim bu. Play. Search. Arkadaşlar bakın şurada yazıyor. Şu CS Forces. Adı bu. CS Forces yazsanız bunu bulursunuz. Şöyle de hatta çıktığımda gösterebilirim.
Samet bir saniye içinde kapatmam lazım.
Tamam. Bir. Evet. Şimdi arkadaşlar o birazcık kolaydı. Şimdi geliyoruz. Buradan başka bir oyun bakıyoruz. Arkadaşlar benim yüklediğim oyun buydu. Şimdi geleceğiz. İlla ki de şu şeye bağlanacağız. Oynamayı Ha Arkadaşlar bu bir şey olsun, geleyim. Arkadaşlar PUBG yerine bunu yükledim. Gördüğünüz gibi Rec Room Play with Friends diye bir oyun. Bunu yükleyip geliyorum ben. Arkadaşlar bir şey bulamadım. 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 Arkadaşlar bakın, Samsung'da böyle bir özellik var. Bunu böyle şey yapıyorsunuz. Böyle orada şey için diyor yani. Arkadaşlar Geometry Dash oynayacağım. Aranızdan seven bana söylesin. Tamam, şimdi buna gireceğim. Arkadaşlar başta birazcık uzun zamandır oynamıyorum. O yüzden unutmuş olabilirim. Uzun zamandır oynamıyorum. Eskiden proydum ben. Ama şimdi değilim. Uzun zamandır oynamıyorum. Çünkü ve ama eskiden proydum ben. Unuttuğum için şey olmuştu. Hatta ben video çekmeden ondan önce de proydum. Bir tane sanırım videomuz vardı, yok muydu hatırlamıyorum. O yüzden yani videomuzdan önce sanırım vardı. Ondan önce ben çok iyi proydum. Bunu bitirmiştim. Sonra sildim. Bir daha da oynarım dedim. Ama ondan sonra bir şey oldu. O yüzden ben bıraktım. Ondan sonra bir daha da yükledim. Ve öyle oynadım. Yani pro değilim. Ben uzun zamandır bıraktım. O yüzden. Bakın şu delikten gitmeye çalışıyorum. Şurada hayır. Allah aşkına şunu tut.
Samet sen bunu kapatabilir misin lütfen?
Neden?
Çünkü sıkıldım, birazcık oynayalım zaten.
Paşa benim yanımda bir şey yok ki. Allah aşkına benim yanımda ne var? Allah Allah. Benim yanımda sanki silah varmış. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, diğer videolarımıza görüşmek üzere.